Sarma da sarmadık demeyiz değil mi Duygu abla?
<laughs> Aynen öyle. Gelin görümce.
<laughs> O zaman bize kolay gelsin. Bitince yine gösteririz. Dolmalarımızı sardık. Birazdan pişireceğiz bunları. Ben yalancı dolmayı çok seviyorum. Bilmiyorum aranızda sevenler var mı ama bayılıyorum yalancı dolmaya. Biraz bazıları kalın, hani iç arttı, sona doğru kalınlaştırdık harca yazık olmasın diye. Dediğim gibi birazdan pişireceğiz bunu. Bir de size şunu göstermek istiyorum. Bunu ben çok sevdim. Biberon yıkama fırçasıymış bu. Yeni gördüm, hani şaşırdım. Şu üst kısmıyla şöyle biberonların şurasını yıkanıyormuş, biberonların bu kısmı. Şurada bir de ince kısım var. Bu da şöyle biberonların şu iç kısımlarını yıkamak içinmiş. Gerçekten çok hoşuma gitti. Çok pratik bir şey. Hani çocuğum olursa alırım. Hani hiç uğraşmaya gerek yok. Tık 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 hemen yıkıyor Duygu abla. Rossmann'dan almış. Fiyatını 17 ya da 12 lira tam hatırlayamıyorum dedi. Ama gerçekten çok sevdim. Hani çok kullanışlı bir şey geldi bana. Hani 2 dakikada yıkıyor. Bütün şeyler çıkıyor. Hani sadece süt için değil, bebek maması falan konuluyor ya. Onlar için de gerçekten hani bisküvi kalıntıları için çok iyi oluyor. Bayıldım buna. Hani size de göstermek istedim. Bir de bakın bulaşık yığınına. Tabii kalabalığız evde. Bulaşıklık hiç boşalmıyor. Hiç eksik olmuyor. Annem de şu tahta kaşığı gördüm, çok sevdim. Çok hoşuma gitti. Bulursam küçük bir tane ben de kendime alacağım. Benim biliyorsunuz elim küçük. Hani ben bıçağı falan da küçük kullanıyorum. Bu küçücük tam benlik. Hani bir de tahta yemekte pişen şeyler tabii lezzetli oluyor. Bundan bir tane bulursam alacağım kendime gerçekten. Çok hoşuma gitti benim. Biraz enerjim, sesim düşük gelebilir. Sabahtan beri mutfaktayız, uğraşıyoruz. Hani bilginiz olsun istedim. Gelin biraz da gözleri gezelim. Şöyle yeni bardak almış annem kendine. İngiliz ondan. Çok hoşuma gitti benim bu bardak. Ağır duruyor. Altlığını da göstereyim hatta size. Şöyle koyalım.
Şık duruyor değil mi? Tam annemlik, klasik. Şöyle bardak almış kendine. Üst tarafta çay bardakları duruyor. Alt tarafta su bardakları duruyor. Buraya da böyle uzun peçete gibi bir şey koymuş. Şu üst kısma geçelim. Üst kısımda da çok fazla kullanmadığı bardakları duruyor. Üst kısmı da bu şekilde yapmış. Burada ne var? Biraz karışık olabilir. Hiç bakmadım. Burada da tabakları var. Şimdi kalabalığız ya, hani bazen karışıklık olabiliyor. Ondan en son haline hiç bakamadım. Şöyle göstereyim. Babamın Nescafe'leri olmazsa olmaz. Burada dururlar. Orada reçeller falan var. Hemen çıkartıyor annem. Tabak çanak varmış burada. Diğer tarafta da yine tabaklar var. Çoğu makinede olabilir. Şöyle burada da yine annemin tabak çanakları var. Şu kek kalıbı çok hoş, çok güzel. Annem diyor ki denedim, gerçekten çok güzel oldu diyor. Bir de pembe pembe oluşu da çok hoş tabii. Mutfağın genel dolap düzeni bu şekilde. Şu tencereliği de göstermiştim size. Burada tabii şu anda kumsalın mamaları falan var ama burayı tencerelik olarak kullanıyor. Çok iyi oluyor değil mi? İki göz direkt tezgahın altında tencerelik. Baharatlıkları da hatırlıyorsanız değiştirin falan beğenmemiştik hepimiz. Annem baharatlıklarını değiştirdi. Bunda tuzu var. Bunda da çayı var. En çok kullanılan şeyler. Ben tezgahın yanında böyle çok içini boş kullanıyorum. Çünkü hemen kirleniyorlar, yağlanıyorlar tezgahın yanında. Mesela annem evde olduğu için diyor ki ben onları düzenli olarak hani 4-5 günde bir siliyorum diyor. Bu şekilde yapmış. Şimdi bunları ocağa vereceğiz. Anne hiç konuşmuyorsun.
Ne diyeyim?
<laughs> Yoruldun değil mi bayramda?
Evet.
Suyunu ekliyoruz. Kaç dakikada pişer anne?
Dakikada kısık ateşte ancak 20, 20, 40.
40 dakikada mı?
Hı.
Neden kapalı?
Kapı neden kapalı? Ben kapattım ya. Çok ses geliyor dışarıdan diye.
Ha. Ocağa veriyoruz şimdi.
Tamam.
Şunu
En küçüğünün bir büyüğünü.
su kaynasın, alırız küçüğe.
Tamam.
Zeytinyağısını dökeceğiz.
Tamam. Yağımızı da döküyoruz. <laughs>
Çeviriyoruz. Kontrol ediyoruz suyu ne kadar yanmasın diye.
Azıcık bir yani su olacak tabii.
Onu ara ara kontrol ediyorsun. Az az su veriyorsun. O kadar.
Tamamdır. İşte şöyle göstereyim. Servis tabağına aldık onu. Tadı da güzel oldu. Dinlene dinlene piştiler. Ondan hariç bir iki çeşit daha bir şeyler yaptık. Şunu mercimek köftesi olarak düşünün ama bunu kalıba aldık. Böyle şekile sokacağız onu. Ters çevirip üzerini süsleyeceğiz. Kek kalıbına şu şekilde oturttuk. Poşete geçirip. Arkada elmalı kek var. Bunu da dün yapmıştık. Artanlar var. Bir de mozaik pasta var. Hepsini beraber sofrada çıkartacağız. Mozaik pasta da şimdi sarılı, kesilmemiş. Onu da biraz daha donsun, kesip güzel bir sofra hazırlayacağız hep beraber. Kek kalıbından ters çevirdi. Şimdi sarımsaklı yoğurt mu? Normal sarımsaklı yoğurt döküyoruz.
Evet.
Vay anne, bu sunumu nereden öğrendin?
Söylemem.
Çok güzel oldu yalnız.
Çok güzel olmamış.
Ya ben bayıldım.
Sana soran olmadı.
<laughs> Bayıldım. Gerçekten çok güzel görünüyor.
Hem sunumu güzel hem de yenmesi de güzel.
Maşallah. Lezzeti. Evet. Vallahi çok şık. Sofrayı yavaş yavaş yerleştirmeye başladık. Peçeteleri kenarlara koydum. Pasta türü olacak bütün yiyecekler. Toz şekeri ve küp şekeri çıkarttık. Şimdi geriye kalacak sunum. Pastaları da yerleştirdik. Son halini göstereyim sizlere. Mozaik pasta, sarma, sunum yaptığımız mercimek köftesinin değişik bir hali, börek ve kek. İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz bir video olmuştur. Misafirler geldi. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere. Çayları da birazdan çay tabaklarını da kenara koyacağız inşallah.